Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün masamızda oldukça zorlu, hatta ilk anda insanı bir irkilten bir konu var. Cehennem. Genellikle korkuyla, dehşetle andığımız bu kavram, elimizdeki metin, Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Asa-yı Musa eserinden gelen bu pasaj bambaşka bir açıdan ele alıyor.
Evet, gerçekten de bambaşka bir zaviyeden.
Yani cehennemin varlığının aslında nasıl bir rahmet tecellisi, mutlak adaletin bir güvencesi olduğunu anlatıyor. Bu ilk bakışta imkansız gibi görünen bir denklem.
Kesinlikle.
Dehşetin kalbindeki rahmeti ve adaleti nasıl bulabileceğimizi anlamak için gelin bu metnin derinliklerine birlikte inelim. Metin son derece çarpıcı bir iddiayla başlıyor. Diyor ki, cehennem fikri geçmiş iman meyvelerinin lezzetlerini korkusuyla kaçırmıyor.
Hı hı.
Bu durup düşünmemizi gerektiren bir cümle çünkü normalde geleceğe dair bu kadar büyük bir endişe şimdiki anın huzurunu, hatta geçmişin güzel hatıralarını bile zehirler.
Doğru. Sonsuz bir azap ihtimali varken bir mümin nasıl olur da geçmişteki manevi tecrübelerinden tat almaya devam edebilir? Bu korku her şeyi gölgelemez mi?
İşte tam da bu sorunun cevabı imanın doğasında saklı. Risale-i Nur'da sıkça vurgulandığı gibi iman, geçmişte yaşanmış, bitmiş bir hatıralar toplamı değil.
Anlık bir şey değil yani.
Değil, kesinlikle değil. Bugünü ve geleceği aydınlatan, her şeye anlam katan bir nur o. Bir perspektif.
Hı hı.
Bu perspektif, olayların dış yüzünün, o zahiri perdenin ardındaki hikmeti görmeyi sağlıyor. Bu yüzden mümin için cehennem salt bir korku unsuru değil.
Değilse nedir? Elindeki iman nimetinin ve o imanın getirdiği güven duygusunun ne kadar paha biçilmez olduğunu hatırlatan bir ölçüdür. Tıpkı bir hastalığın bize sağlığın kıymetini öğretmesi gibi.
Çok güzel bir benzetme.
Tarihten canlı bir örnek var mesela. Üstad Hazretlerinin talebeleri en ağır hapis şartlarını bir medrese-i Yusufiye olarak görüyorlardı.
Evet, Yusuf Aleyhisselam'ın medresesi.
Aynen öyle. Yani zindanı bir okula, bir ilim ve sabır meclisine çeviriyorlardı. İşte bu, imanın en korkutucu durumları bile nasıl bir rahmet penceresine dönüştürebildiğinin canlı kanıtıdır.
Anlıyorum. Yani korku imanı yok eden değil, tam tersi imanın değerini parlatan bir zemin oluşturuyor.
Kesinlikle. O emniyetin değerini kat kat artırıyor.
Metin de hemen bu düşünceyi desteklercesine bir sebep sunuyor zaten. Çünkü hadsiz rahmeti Rabbaniye o korkan adama der, bana gel tövbe kapısıyla gir.
Evet.
Demek ki cehennem kilitli bir kapı değil, bir son durak değil. Aksine yanında her zaman ardına kadar açık bir kapı bulunan bir uyarı levhası. Tövbe kapısı.
Kesinlikle.
Burada hadsiz rahmet, yani sınırsız merhamet ifadesi anahtar konumda. İslam düşünce geleneğinde, mesela İmam Gazali'nin eserlerinde de altı çizilir, onun rahmeti gazabını geçmiştir. Bu, kainatın temelidir.
Temel işletim sistemi gibi.
Harika bir ifade. Evet öyle. Dolayısıyla tövbe sadece teknik bir hatayı düzeltme eylemi değildir. Bir geri dönüş, bir öze yöneliştir. Cehennem korkusu, kişiyi bu rahmetin kucağına iten bir teşvik unsuruna dönüşüyor adeta.
Bir motivasyon kaynağına.
Aynen öyle. Risale-i Nur'da Esma-i Hüsna tecellileri anlatılırken, Er-Rahman ve Er-Rahim isimlerinin tüm varlığı bir şefkat ağı gibi nasıl sardığı izah edilir. İşte bu ifade, o kuşatıcı rahmetin en çaresiz anlarda bile insana uzatılan bir el, bir davetiye olduğunu gösteriyor.
Peki şimdi metin bu kişisel kurtuluş boyutundan çıkıp konuyu çok daha evrensel bir düzleme taşıyor. Şöyle diyor: Ta cehennemin varlığı değil korkutmak, belki sana cennetin lezzetlerini tam bildirsin ve senin ve hukuklarına tecavüz edilen hadsiz mahlukatın intikamlarını alsın, sizi keyiflendirsin.
Hı hı. Evet.
Bu ifade cehennemin varlığına iki devasa misyon yüklüyor. Birincisi zıttıyla bir şeyi tanıtmak, ikincisi de mutlak adaleti sağlamak.
Bu Risale-i Nur'un temel mantık prensiplerinden biridir. Nedir o? Eşya zıddıyla bilinir.
Evet.
Biz karanlığı tecrübe etmeden aydınlığın ne büyük bir nimet olduğunu tam anlayamayız. Acıyı tatmadan afiyetin, çirkinliği görmeden güzelliğin değerini idrak edemeyiz. Bu mantıkla sonsuz azabın varlığı, sonsuz mutluluk diyarı olan cennetin lezzetlerini hayal bile edemeyeceğimiz bir seviyede anlamlı kılar.
Anlaşılır. Peki ya adalet boyutu? O daha sarsıcı sanki.
Belki de daha sarsıcı, evet. Kainat hassas bir adalet terazisi üzerine kuruludur. Üstad Hazretleri der ki, hiçbir hak zayi olmaz. Haksız yere ezilen bir karıncanın, koparılan bir çiçeğin bile bir hakkı vardır.
Düşününce inanılmaz bir hassasiyet.
Kesinlikle. Şimdi düşünelim, tarih boyunca yaşamış milyarlarca mazlum insan, zalimlerin zulmü altında inlemiş nice can, hukukları çiğnenmiş bu sayısız varlığın hakkı nerede ve nasıl alınacak?
Evet, bu dünyada alınmadığı kesin.
İşte cehennem, onun El-Adıl isminin, yani mutlak adalet sahibi olduğunun en büyük tecelligahıdır. Orası, ihkakı hakkın yeridir. Yani her hak sahibine hakkının eksiksiz iade edildiği yer.
Bu açıdan bakınca,
Evet, bu açıdan bakıldığında cehennem zalim için bir dehşetken, mazlum için bir teselli, bir ferahlama ve metinde geçtiği gibi bir keyif kaynağıdır. Adaletin tecelli edeceğini bilmenin verdiği o derin huzurdur bu.
tamam. Buraya kadar olan argümanlar mantık çerçevesinde ilerliyor. Cehennem bir uyarı, bir adalet garantisi, bir karşıtlık unsuru. Fakat şimdi metnin en zorlayıcı, bence üzerinde en çok durmamız gereken kısmına geliyoruz.
Evet, o meşhur kısım.
Şöyle deniyor: Eğer sen dalalette boğulup çıkamıyorsan, yine cehennemin vücudu 1000 derece idamı ebediden hayırlıdır ve kafirlere de bir nevi merhamettir. Bir sence burada duralım.
Hı hı.
Ebedi azabın mutlak yok oluştan daha iyi olduğu, hatta bunun inkar eden için bir merhamet olduğu fikri, bu insan aklının sınırlarını zorlayan bir iddia. Yani mantıken anlasak bile vicdanen kabul etmesi çok güç. Sonsuz acı çekmektense hiç olmamayı kim istemez ki?
Bu soruyu sormanız çok önemli çünkü metnin tam kalbine dokunuyor ve evet, ilk duyuşta insanı sarsan bir argüman bu.
Üstad Hazretleri bu devasa uçurumu nasıl bir mantık köprüsüyle aşıyor?
Şöyle, bu iddiayı temellendirirken bizi çok temel bir felsefi ayrıma götürüyor: varlık ve yokluk. Risale-i Nur'un genel felsefesinde varlığın kendisi yani vücut, özü itibariyle hayrımastır. Yani mutlak iyi ve güzeldir. Yokluk, adem ise şerrimaz, yani mutlak kötülük ve karanlıktır.
Neden peki?
Çünkü var olan her şey onun isimlerinin bir yansımasıdır, bir tecellisidir. Yokluk ise bu tecellilerin tamamen sönmesi, hiçliğe karışması demek. Şimdi bu temel üzerine argümanı inşa edelim.
Tamam.
Metin diyor ki, insan sadece kendi mutluluğuyla değil, sevdiklerinin, ailesinin, dostlarının mutluluğuyla da mutlu olan bir canlıdır. Onlarla var olur bir anlamda.
Evet.
Mutlak yok oluş, yani idam-ı ebedi, sadece sizin şahsınızın ortadan kalkması demek değildir. O, sizin bilincinizde, sizin nazarınızda, sevdiğiniz herkesin, onların mutluluklarının, anılarınızın topyekün hiçliğe düşmesidir.
Anlıyorum. Bu korkunç bir azap.
En dehşetli, en kapsamlı azaptır. Çünkü bu sadece kendi varlığınızı değil, anlam verdiğiniz her şeyin varlığını kaybetmektir. Cehennemse tüm dehşetine rağmen varlık dairesi içinde bir yerdir.
Hı hı. Var olmaya devam ediyorsun.
Aynen. Orada azap çekiyor olsanız bile var olmaya devam edersiniz. Ve var olduğunuz için sevdiğiniz müminlerin cennetteki saadetleri sizin için bir yokluk değil, bir hakikattir. Onların varlığı ve mutluluğu gerçektir. İşte bu bilgi, bu hakikat, mutlak yokluğun getireceği o topyekün hiçlik azabından daha ehvendir.
Daha katlanılabilir bir durum.
İşte bu yüzden metin buna bir nevi merhamet diyor.
Anladım, anladım. Mesele kişisel acı ve acısızlık ikilemi değil, mesele topyekün bir anlam evreninde var olmaya devam etmek ile o evrenin tamamen çökmesi arasındaki bir seçim.
Tam olarak bu.
Bu durumda metin bu mantığı sonuca bağlayarak doğrudan inkarcıya sesleniyor.
Şu halde sen ey mülhit, demek herhalde cehennemin vücuduna taraftar olmak sana lazımdır.
Evet.
Cehennem aleyhinde bulunmak, ademe taraftar olmaktır ki hadsiz dostlarının saadetlerinin hiç olmasına taraftarlıktır.
Bu tartışmanın zeminini tamamen değiştiren bir meydan okuma aslında.
Bir rest çekmektir, aynen öyle.
Merhametli bir zat nasıl azap eder sorusundan, varlığı mı tercih edersin yoksa topyekün hiçliği mi sorusuna geçiyoruz.
Aynen öyle. Üstad Hazretleri adeta diyor ki, cehennemi reddetmekle neyi savunduğunun farkında mısın? Bu mantığa göre cehenneme karşı çıkmak, farkında olmadan sadece kendi yok oluşunu değil, sevdiğin insanların mutluluklarının da olduğu bütün bir varlık aleminin senin için hiçliğe düşmesine taraf olmaktır.
Bu da insanın kendi fıtratına aykırı. Taban tabana zıt, en temel arzusuna, yani sevdiklerinin varlığının ve mutluluğunun devam etmesi arzusuna aykırı. Bu sebeple mantıksal bir tutarlılık içinde varlık dairesinde kalmayı temsil eden cehennem, topyekün hiçliğe tercih edilmelidir. Argüman, duygusal bir zeminden çıkıp katı bir mantıksal zorunluluğa dayanıyor.
Peki tüm bu analizlerin sonunda metin cehennemi kainatın büyük haritasında nereye yerleştiriyor? Şöyle bitiriyor. Evet, cehennem ise hayrı mahz olan daire-i vücudun, Hakim-i Zülcelal'inin hakimane ve adilane bir hapishane vazifesini gören dehşetli ve celalli bir mevcut ülkesidir.
Hı hı.
Ve zebani gibi pek çok zihayatın celaldarane meskenleridir. Yani o bir anomali, bir sistem hatası değil.
Değil, tam aksine sistemin ayrılmaz bir parçası. Çok güzel bir özet. Bu son cümleler cehennemi kozmik bir düzene oturtuyor. O, özü itibarıyla tamamen iyi ve güzel olan varlık dairesinin dışında sonradan eklenmiş bir yer değil.
İçinde bir parça.
Tam aksine o dairenin içinde hikmetle ve adaletle işleyen bir parçası. Risale-i Nur'un başka bahislerinde işaret edildiği gibi, nasıl ki cennet onun cemal sıfatının, yani sonsuz güzellik ve lütfunun bir tecellisi ise,
Cehennemde celal sıfatının tecellisi.
tam olarak öyle, sonsuz azamet, haşmet ve kahredici gücünün bir tecellisidir. O sadece bir hapishane de değil. Metnin sonundaki eklemeye dikkat edelim. Başka pek çok vazifeleri var. O aynı zamanda kendine has canlıları, yani zebanileri barındıran, kainatın büyük nizamı içinde dengeyi sağlayan, Celal isminin tecelli ettiği haşmetli bir mevcut ülkesidir.
Gerçekten de ilk bakışta sadece dehşet uyandıran bir kavram, Böylesine derin bir tefekkür merceğinden geçtiğinde adaletin, rahmetin ve en önemlisi varoluşun kendisinin sarsılmaz değerini gösteren bir aynaya dönüşebiliyor.
Evet.
Bu metne göre cehennemin varlığı cenneti paha biçilmez kılıyor, adaletin mutlaka tecelli edeceğini garanti ediyor ve hepsinden öte varlığın kendisini mutlak hiçliğin anlamsızlığına karşı koruyan bir kale görevi görüyor.
Şöyle bir düşünceyle bu derinlikli incelemeyi tamamlayalım mı?
Lütfen.
Bir an için düşünün, eğer kainatta mutlak adalet ve mutlak karşılık vaadi olmasaydı, yani cennet ve cehennem gibi iki ebedi netice bulunmasaydı, bu kısacık dünya hayatında yapılan bir fedakarlığın, bir iyiliğin nihai değeri ne olurdu?
Hı hı.
Veya işlenen bir zulmün, bir ihanetin nihai sonucu ne anlama gelirdi?
Her şey unutulup giderdi, anlamsızlaşırdı.
Kutbun varlığı bu dünyadaki her bir anlık seçiminize, her bir niyetinize ve her bir eyleminize sonsuz bir ağırlık ve ebedi bir anlam yüklüyor. Yaptığınız en küçük bir iyiliğin bile ebediyette bir karşılığı olduğunu bilmek hayatı nasıl da değerli kılıyor, değil